Oy oy, ananı satayım. Gidin borcunuzu kapatın. Böyle paralar kazandığınızda borcunuz yoksa da yatırım yapın arkadaşlar. Gelip buralara tekrar vermeyin lütfen. Baba sen ne yaptın? Biz de aldık dün elmas. Ama üç binlik aldık. Oy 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 oy, durun şimdi. Durun şimdi. Devam. Hadi. Hadi. Hadi, aferin sana, yetmiş beşi bir daha koydu. Nice. <laughs> Devam. Bir daha, bir daha. Bir daha at adama. Bir daha at. At. Ananı satayım, atmıyor. Hadi. Oy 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 oy, devam devam. <laughs> üç yüz bin. yüz elli T L aldığı paraya bakar mısınız? Şu an iki bin x'te. Şu an iki bin x'te mi? Yoksa ben mi yanlış biliyorum? Yok, iki yüz x'te mi? yirmi olsa evet, yirmi üç bin, iki yüz otuz bin, iki bin x'te şu an. <laughs> iki bin x'e de geçiyor. Devam. Ben böyle bir şey görmedim. Böyle bir şey görmedim. Devam. Haydi. Hadi, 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 <laughs> hadi, hadi. Hadi, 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 hadi. Dararararay, raray, raray. <laughs> Oy, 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 altı yüz bin. Nice. Baba sen ne yaptın ya? Ayıptır be. Bitti. Şov yaptı resmen. yedi yüz bin lira para aldı. yedi yüz bin. yedi yüz bin lira. yüz elli T L'ye yedi yüz bin lira var. Harikasın ya. Veriyor mu? Veriyor mu? Kardeşim güle güle harca. yedi yüz bin lira. Yarım milyondan iki yüz bin T L fazla kardeşim. Mükemmel paraya bakar mısınız be?